Bakın gençler, burada ne buldum. Burada böyle küçük bir otel, pansiyon gibi bir yer var. Ee, burası Monteurzimmer. Düşünün şimdi. Ben böyle uzak bir yerde oturuyorum ve burada bir iş alıyorum. Ve iş bitene kadar gelip bu montör, bu zanaatkar odalarından bir tanesini kiralayabilirim. Adamlar zanaatkarlar için özellikle pansiyon yapmışlar. Yani bu zanaatkarlık işi çok fazla olduğu için, handwerkerlik, el işçiliği çok olduğu için bir zanaatkar için her şey var. Ne isterseniz, ne ararsanız var. Her türlü imkan da var. Yola bakın ya, ne güzel. Ren kenarında. Tesisatçı oteli ya. Var mı böyle bir şey? Tesisatçı oteli, elektrikçi oteli falan. Tschüss. Tschüss zusammen. <laughs> Şimdi size Almanya'da yerde, kaldırımlarda göreceğiniz, her yerde göreceğiniz, ne olduğunu tahmin edemeyeceğiniz belki bir şey göstereceğim. Bunların daha önce ne olduğunu anlatmamıştım galiba, değil mi? Burada insanların ismi yazılı. Bu ismi yazılı olan insanlar Naziler tarafından öldürülen insanlar. Tam da o köşede öldürülmüşler ve kayda geçirilmişler. Çünkü Naziler insanları böyle yaşadıkları evlerden çıkartıp kapının önünde direkt katletmişler ve nerede kimi katlettiklerini de not almış herifler. Kayıtlı yani, kaydetmişler. Ve oraya da adamların tabii natürlich <laughs> adamların işte ölü bedenlerini oraya üst üste koymuşlar böyle. Ne kadar manyakça bir şey değil mi? Bütün sokaklar böyle yerlerdeki isimlerle dolu.
Yeni firma, yeni kıyafetler. Eşek ölüsü gibi yine. Eşek ölüsü gibi yeni kıyafetler var gençlik. Kutu bagaja sığmayacak neredeyse yani. Sanki askere geldik ya. Yine A'dan Z'ye ne ihtiyacımız varsa geldi. Yelek, kışlık mont, iş ayakkabısı. İş ayakkabım ama süper. Altta bir sürü tişört, sweatshirt, pantolonlar. Oo, iş ayakkabıma bakın, çok ciks. Engelbert Strauss, bomba ya. Evet, yeni firmamızın ikinci haftasına girdik. Almanya'da her firmada olduğu gibi bu firmada da tabii ki baştan sona, burnunun ucundan ayak parmağının ucuna kadar adamlar her şeyi veriyorlar. Yazlık, kışlık. Askere gittiğinde böyle zimmetlerler ya, o hesap. Neler oldu neler gençler. Almanya'da herkes partilerken, eğlenip coşarken o sırada Ukrayna'da, Rusya'da neler oldu neler. Öncelikle birçok şeye zam geldi. Benzine mesela dizel iki eurodan aşağıya inmiyor. Gene petrol üreten ülkeler, OPEC ülkeleri gene bir kriz olduğu zaman düşene bir tekme de ben atayım tribinde oldukları için akaryakıt üretimlerini yine yavaşlattılar. Akaryakıt üretimlerini yavaşlatınca da benzine, mazota, dizele, her şeye zam geldi. Ben niye buradan gidiyorum ya? Otobana çıkacaktım ama unuttum. Neyse, raflar boş falan değil, her şey var. Şu anda bir sıkıntı yok yani. İş var, güç var. Herkesin parası yatıyor. Devlet yardım veriyor ikide bir. Benim hesaba mesela altı yüz euro para yatmış. altı yüz euro para ne için? altı yüz euro para bu gaza zam geldi ya. Gaza zam geldiği için ısıtma yardımı. Isıtma yardımı olarak altı yüz euro para yatırmışlar hesabıma. Bu arada bir sürü garip olay oldu. Nord Stream iki, Kuzey Akım boru hattı bombalandı ya. Alman politikacıları o kadar tırsaklar, o kadar tırsaklar ki. Yok Rusya oralarda işte insansız deniz araçları projeleri yapıyordu. Rus gemileri oralarda gözüktü falan deyip böyle olayı Rusya'ya ihale etmeye çalıştı. Yani bir delikanlı adam yok lan, bunu işte Amerikalılar patlattı diyebilecek bir tane adam yok. Neden? Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda Amerikalıların dayağını yedi, yedikleri için Almanlar söyleyemiyorlar. Amerika bunların büyük abisi. Amerika dedi ki bak dedi, ben Amerika Birleşik Devletleri'yim. Sen de Avrupa Birleşik Devletleri oldun. Avrupa'yı sen yönetiyorsun. O zaman elini taşın altına koy dedi. Hatırlıyor musunuz? Trump demişti. Arkadaş demişti. Niye Amerikan askerleri Almanya'yı koruyor ki falan demişti. Herkes demişti milli gelirin yüzde ikisini NATO'ya savunmaya harcamak zorunda demişti. Almanya da askersiz halletmeye çalışıyor her şeyi. yüzde ikiyi hiçbir zaman vermiyordu. yüzde iki savunmaya ayırmıyordu. Ulan madem öyle Madem sen bizi tuzağa düşürüyorsun, biz tepişmek zorundayız burada. Madem Avrupa Birleşik Devletleri'nin de başı biziz dedi Almanya. Olay yaratıyor şimdi. Olay yaratıyor. Anlayacağınız durum vaziyet bu. Bir kere her olayın altında bir Alman parmağı var. Ukrayna'nın gizli servisiyle Almanya'nın gizli servisi o Putin'in köprüsünü beraber patlattı. Bu arada Almanya'da yardımlardan bahsediyordum ya, iki yüz milyar euro halka yardım edecek. Isınma yardımı, kriz yardımı adı altında iki yüz milyar euro. Almanya bizi kıskanıyor. <laughs> yüz milyar euro zaten askeriyeye harcayacak, savunmaya harcayacak. iki yüz milyar euro da halka dağıtacak. Sus payı olarak dağıtıyor halka. iki yüz milyar euro tabii yetecek mi bize bilmiyorum yani. Herhalde ona göre benzin fiyatlarını ayarlayacaklar, ona göre vergileri düşürecekler falan. K D V falan düştü zaten. yüzde on sekiz olan K D V yüzde yedilere falan düştü bazı ürünlerde. Bu arada bu Putin'in köprüsünün patlatılma olayı yani öyle tırda mırda patlayıcı taşıtıp tam orada patlatmakla olacak iş değil yani gençler. Orası böyle roketlendi. Orası ne bileyim dibine dinamit kondu. Tırla olacak iş değil yani. Görüntülerde de görüyorsunuz. Birincisi o tren yolunun geçtiği köprü var ya, o köprünün altındaki kameradan gözüküyor. Tır geçiyor, ondan sonra patlama oluyor. Tır patlamıyor yani. Tır geçtikten sonra patlama oluyor. İkincisi, hani geri planda kameradan gösteriyorlar, iki yol gidiş gelişli gösteriyor ya. Ta uzakta bir tır var. Onu bir araba solluyor sol tarafından. Patlama önde oluyor. Patlama önde oluyor ve patlama sağdan geliyor böyle. Sağdan geliyor. O yol, o köprü tırla mırla patlatılmadı yani. Başka bir şeyle patlatıldı. Füzeyle, müzeyle patlatıldı. Köprü zaten iki yerinden patlamış. Ayaklarından aşağı doğru çökmüş. Üç tane ayak var. Uç tarafları çökmüş. Bu şekilde suyun içinde. Büyük ihtimal zaten o yüzden Rusya Ukrayna'da Kiev'deki Alman konsolosluğunu bombaladı. Her şey danışıklı dövüş. Bir web sitesi var, biliyor musunuz? Hiç duydunuz mu? Flight yirmi dört bilmem ne nokta com. O web sitesinde Türkiye'de Karadeniz sahilinde uçan sürekli bir Amerikan uçağı var. Sürekli. Malta'dan kalkıyor. Yunanistan'ın üzerinden Karadeniz'e geçiyor. Türkiye'nin kuzeyini kolluyor o uçak. Büyük ihtimal o uçak birincisi bu Moskova kruvazörünü, Moskova gemisini patlattı. İkincisinde de köprüyü patlattı. Flight yirmi dörtten bakın görün. O uçak hala orada uçuyor. Bombardıman uçağı. Eve gittiğimde gösteririm ben size şimdi. Onun çünkü kodunu da girmek lazım. Askeri uçakların kodunu giriyorsun. Q olması lazım. Q'ydu galiba. Askeri uçakları, helikopterleri falan gösteriyor. Şimdi o uçağın nöbet tuttuğu, gidip geldiği yerde de bizim Rusya ile olan boru hattımız var. Şimdi sıra o boru hattına geldi. O boru hattını da patlatabilir Amerika. Zaten üstünde Amerikan uçağı uçuyor sürekli. Büyük ihtimal sıra oraya geldi. Azerbaycan gazı Almanya'ya yetmez. Almanya'nın ihtiyacının ufak bir bölümünü giderebilir yani o gaz. Yetmez yani. Azerbaycan'ın bütün gazını versen gene Almanya'ya yetmez. Bakalım ne olacak? Biz çatır çatır çalışmaya başladık. Konteynerlara, römorklara, ısıtma sistemleri yapmaya başladık. Birkaç tane otomobil fabrikası ısıtma sistemi sipariş etti firmadan. Tırların üzerine, tır konteynerların içine ısıtma sistemi yapıp fabrikalara götüreceğiz. Şimdi hangi fabrikalar olduğunu söylemeyeyim ama çok bilindik Alman otomobil fabrikaları. Bir adet yelek, bir adet ceket, kalınmış, iki, üç adet sweatshirt, bir adet süper güzel bir iş ayakkabısı. Çok şık ya. Bu ayakkabının fiyatı doksan euro. Çok tatlıymış be. Hiç bu kadar şık iş ayakkabım olmamıştı. bir, iki, üç, dört, beş adet tişört. bir, iki adet de pantolon. Profesyoneller için set. Profi, Landwirtschaft, Dach and Holz, Beschichtigung, Heizung Sanitär. Beni ilgilendiren eldivenler de bunlar. Her meslek dalına uygun setler. Güzelmiş. Daha bundan ısmarlayın diyor. yüzde yirmi dokuzda indirim alacaksınız diyor. Evet, yeni firma, yeni iş kıyafetleri. Daha önce de bahsetmiştim. Her firmada, hemen hemen her firmada böyle iş kıyafeti veriliyor. Bu iş kıyafetlerini bu firmalar vergiden düşüyor. Normal vergisini ödeyerek alıyorlar, sonra vergiden düşüyorlar. Benim bildiğim en kaliteli marka bu. Son çalıştığım firmada da bu marka kullanılıyordu, hatırlıyorsanız. O firmanın renkleri de aynıydı, böyle gri, siyah. Güzel, hoşuma gitti. Beğendim yani. Güzel bir başlangıç oldu. Bayılıyorum bu markaya ya. Acayip bayılıyorum. Acayip hoşuma gidiyor ya. Ne alırsanız alın, üstünüze böyle cuk diye oturuyor. Pantolon hele acayip süper. Yani bu pantolon çalışmak için inanılmaz rahat. Dizlikler konuyor. Dizlikler konacak yer, yer var. Buralarda işte aletler, maletler, cepler, mepler, su geçirmez. Böyle gizli cepler, bozuk para yerleri, ıvır zıvır. Süper. Süper rahat. İnsan hiç bu kıyafetin içinden çıkmak istemiyor. O kadar rahat ki. O kadar rahat ki terletmiyor, üşütmüyor. Özellikle bu marka. Özellikle bu marka. Reklamını yapayım yani. Ayakkabı. Ayakkabı süper ya. Böyle bir ayakkabı bizim asker ayakkabılarından çok daha sağlam, sıcak tutuyor, ortopedik. Süper ya. Kolay açılıyor, kolay kapanıyor.
Böyle kapanıyor. Daha sonra çekiyorsunuz. Cart hemen çıkıyor. Hemen ayağınızı çıkartabiliyorsunuz. Bastırıyorsunuz, çeviriyorsunuz, sıkıyorsunuz. Ayakkabı su geçirmez, yağ geçirmez, nefes alabilen kumaştan yapılmış, burnu üzerinden forklift geçse yine ayağınızı zarar gelmeyecek şekilde koruyor. Bayılıyorum bu markanın ayakkabılarına. Süper. Saatlerce bu kıyafetlerle her türlü iklim şartında çalışabiliyorsunuz. Kendimi içinde en rahat ettiğim kıyafetlerim benim iş kıyafetlerim. Özellikle de bu marka. Özellikle de bu marka. Acayip rahat ediyorum ya. Anlatamam yani, normal kıyafet giyesim yok. O derece. Normal bir kıyafet giymek istemiyorum ya. Keşke normal kıyafet yapan markalar da böyle kaliteli şeyler yapsa. Yapsa normal kıyafet olarak hep böyle kaliteli şeyler giysek. Yelek de süper. Süper. Bu mont da o kadar hafif, sıcak tutuyor ve terletmiyor ki. Böyle bir mont yani normal hayatta, sivil hayatımda hiç bu kadar kalitelisini kullanmadım. Havalar iyice soğursa bunu giyerim. Bütün her şeyi paketinden çıkartıp tabii ki dolabıma koymayacağım. Bunlar böyle kutunun içinde duracak. Ne olur ne olmaz. Bir şey olur. Kriz yüzünden firma batar. Ne bileyim ben. Bir problem olur. Geri iade etmek zorunda kalırım. İki haftadır sağlam çalışıyoruz. Yani bayağı iş var. Kriz mriz falan hikaye ya. Kriz falan hikaye. Acayip iş var. Sipariş geldikçe geliyor. Bakalım benzin fiyatları arttı ama yine de bizim işler artıyor. Fakat biz de mal tedariğinde sıkıntı yaşamaya başladık. Bir tane fuel oil tankı siparişi verdik bugün. Adamlar on gün sonrası için göndeririz dediler. Bizim bir römorka ısıtma sistemini koyup dükkandan dışarıya çıkarmamız üç günümüzü alıyor. üç günde teslimat yapabiliyoruz ama adam bize dedi ki on gün sonra verebiliriz dedi fuel oil deposunu. Bakalım daha ne sıkıntılar çıkacak karşımıza göreceğiz. Almanya'da bu arada tam böyle fiili olarak olmasa da dolaylı yoldan savaşa girdi sayılır. Bakalım nasıl atlatacağız bu kötü günleri. Gelelim şu bizim Karadeniz üzerinde uçan, devriye atan, nöbet tutan Amerikan uçağına. Şimdi bir web sayfası var. flightradar yirmi dört nokta com, flightradar vierundzwanzig nokta com sayfasını açın. Bütün sivil uçakları görüyorsunuz. Aşağıda filtreler kısmı var. Filters. Filtreleri tıklayın. Filtreleri tıkladıktan sonra ilk satırında aşağı doğru giden oka basın ve Aircraft Type I C A O kısmına gelin ve onu tıklayın. Daha sonra ikinci satıra da Q dört yazın. Q dört askeri uçuşları belirtiyor. Sonra basın Düğmeye ve haritayı birazcık büyütün. Şimdi bu videoyu ilk çektiğim günlerde Ukrayna Savaşı biraz kızışmıştı. Kuzey Akım boru hattı bombalanmıştı. Türkiye sınırında da Amerikan uçakları devriye geziyordu. O günlerdeki görüntüleri ben aldım. Bugünlerde ise şu anda Ukrayna üzerinden Moldova'ya Rusya'nın girmesi söz konusu olduğu için aynı uçak Forte Elf devriye uçağı Romanya'nın Moldova sınırı üzerinde uçuyor. Bu uçağı görürsünüz. Bunun üzerine tıkladığınızda Global Hawk modelinde bir uçak olduğu Northrop Grumman markasında R Q dört B Global Hawk modelinde bir Amerikan askeri uçağı olduğunu görürsünüz. Şu anda elli bir bin beş yüz fitte uçuyor. Ve Malta mı demiştim ben? Sicilya'dan. Sicilya'dan kalkıyor bu uçak. Daha önce aynı bu haritada gözüktüğü gibi Yunanistan üzerinden Bulgaristan hava sahasına girip oradan Karadeniz üzerinde devriye atıyordu. Bugünlerde Romanya'ya çıkıyor ve Moldova sınırı üzerinde devriye atıyor. Şimdi şu anda siz de hemen baktığınızda görürsünüz. Diğer askeri uçakları merak ediyorsanız mesela bu Nord Stream Kuzey Akım borusu patlatıldığında orada Amerikan Sikorsky'lerin dolaştığı söz konusu ediliyordu. Şimdi bu I C A O kodlarından o günkü tarihte oradaki Sikorsky uçaklı Sikorsky helikopterlerini de bulabilirsiniz. Ben buldum. Tabii şu anda kayıtlı olan bu Forte Elf devriye uçağının dışında bir de kayıtlı olmayanlar var. Onlar tabii bu aplikasyonda gizli. Çünkü aplikasyonun üye olduktan sonra bazı sekmeleri var. Tabii buraya Amerikan ordusu falan girebiliyor. Amerikan ordusu bu gizli olan uçuşları da izleyebiliyor buradan. Zaten bu aplikasyonun çıkış sebebi Amerikan ordusuyla ilgili. Haydi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, dikkat edin.